yüz on yedinci mektup. Bu mektup Molla Yar Muhammed Kadimi Bedahşi'ye yazılmıştır. Başlangıçta kalp hisse bağlıdır. Sona varınca bu bağlılığın kalmadığı bildirilmektedir. Mevlana Yar Muhammed bizi unutmamış. Kalp çok zaman his organlarına bağlıdır. Duygu organlarından uzak olanlar kalpten de uzak olur. Hadis-i şerifte göz görmeyince gönülden de uzak olur buyuruldu. Bu hadis-i şerif kalbin duygu organlarına bağlı bulunduğu mertebeyi göstermektedir. Tasavvuf yolunun nihayetine varılınca kalbin his organlarına bağlılığı kalmaz. Histen uzak olmak kalbin yakın olmasını bozmaz. Bunun içindir ki tasavvuf büyükleri başlangıçta ve yolda olanların olgun şeyhin yanından ayrılmalarına izin vermemişlerdir. Bir şeyin hepsi yapılamazsa hepsini de elden kaçırmamalıdır. Bu söze uyarak bulunduğunuz yolu değiştirmeyiniz. Uygunsuz kimselerle arkadaşlık etmekten elden geldiği kadar sakınınız. Meyan Şeyh Müzemmil'in yanınıza gelmesini saadete kavuşmanızın başlangıcı biliniz. Onun sohbetinde yanında bulunmayı büyük nimet biliniz. Vakitlerinizin çoğunu onun yanında geçiriniz. Çünkü kendisi ele az geçen nimetlerdendir. Vesselam. Kabirdeki veliden feyz almanın çok güç olduğu bu mektuptan da anlaşılmaktadır.